Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız yine Passat B8 Comfortline arkadaşlar. Aracımıza katlanır ayna ve LLumar cam filmi uyguladık. LLumar ATR 35 arkadaşlar cam filmlerimiz. İlk öncelikle katlanır aynalarımızı gösteriyorum. Kapılarımızı kilitledik arkadaşlar. Aynalarımız kapandı. Kapılarımızı açıyoruz. Aynalarımız açıldı. Ve komple LLumar ATR 35 cam filmlerimizi uyguladık arkadaşlar. İçten de çek. Birlik Oto kalitesinde uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.